Akaryakıta üst üste 6 gündür gelen zamlar vatandaşımızı isyan ettirdi. Ve bu gidişte de zamların duracağı yok. Vatandaşlarımız ekmek bulamazken iğneden ipliğe zam üstüne zam gelirken AK Parti iktidarı bu ekonomik buhrana ve enerji buhranına seyirci olmaya devam ediyor. Bu zamlar karşısında iktidarın ne bir önlemi var ne de bu yangını söndürecek bir çalışması var. Biz bu zam tufanı başlamadan uyardık. Fiyatlar artacak, bunu pompa fiyatlarına yansıtmayın. ÖTV ve KDV'den karşılayın dedik. Hatta ÖTV'yi de ve KDV'yi de kaldırın dedik. Zamların tek suçlusunu savaş olarak ilan eden AK Parti iktidarının Enerji Bakanı ise birkaç günlük fiyat dalgalanması bizi etkilemez diye açıklama yapmıştı. Bu fahiş zamlar saray ve eşrafını etkilemeyebilir. Ancak vatandaşımızı çok ama çok olumsuz şekilde etkiliyor. Zamlar zulme dönüşüyor. Bugün benzin ya da motorinden yalnızca litre başına alınan KDV ve ÖTV'nin tutarı 5 liranın üzerinde. Ağızlarından milyarlarca feragat ettik, milyarlarca lira fedakarlık yaptık lafları düşmeyen iktidarın sözcüleri bir depo mazotun üzerinden ÖTV ve KDV'yi kaldırsalar 275 liranın üzerinde indirimle vatandaşımıza bir nebze olsa nefes aldırmış olacaklar. Ama AK Parti iktidarının derdi akaryakıt istasyonlarını vergi dairesi gibi görerek akaryakıt vergileriyle bütçedeki açığı kapatmak. Bu zor zamanlarda vatandaşını düşünmeyen iktidarı da vatandaşlarımız da oy verme zamanı geldiğinde düşünmeyecektir.